Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün 25 Eylül 2025 günlerden Perşembe, saatlerimiz 20.26'yı gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden beklemiş olduğumuz büyüme verisi geldi. İşsizlik haklarından yararlanma başvurusu geldi. Bunların sonucunda piyasada gerçekten düşüşü tetikleyecek bir algı oluştu ve kıymetli metaller dahil diğer tüm enstrümanlarda, ABD tahvillerinde, ABD hisse senetlerinde, Bitcoin ve altcoin'lerde düşüşleri gördük ve düşmeye de devam ediyorlar artık. Tabii şimdi videomuzda paranın yönü ne tarafa olabilir? Beklentiler ne yönde? Bizi önümüzdeki hafta neler bekliyor? Bunlara bakmamız lazım. Bir de özellikle istihdamla ilgili verilerin çok önemli olacağı bir süreçten geçiyoruz. Fed'in vermiş olduğu karar ve bundan sonra vereceği kararlarla ilgili bizim için belirleyici olacak. Ama özellikle altın ve gümüş yatırımcısının ne yapması gerektiğiyle ilgili önemli bir video olacak. Çok önemli detaylar var videomuzda. Lütfen sonuna kadar izleyin. İsterseniz videomuza geçelim. Vermiş olduğunuz desteklerden dolayı her zaman olduğu gibi hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımdan ricam, emeğe saygı açısından lütfen eğer kanalımızı beğeniyor ve izliyorlarsa abone olarak izlemeleri bizler için oldukça önemli arkadaşlar. Hiçbir ücret almadan sizlere videolarımızla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizin de tamamen ücretsiz olan abone ol butonuna tıklamanız çok zor olmasa gerek. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz altın grafiğini bir açalım. Sonrasında da gelen veriler üzerinde konuşmaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar iki tane veri geldi bugün. Bir tanesi büyüme verisiydi ve büyüme beklentinin çok üzerinde geldi. Biliyorsunuz büyüme yüksek gelirse, yani bu hangi ülkede olursa olsun, eğer ki hızlı büyüyorsa enflasyon yaratır ve faiz indirimleri çok doğru olmaz bu tür durumlarda. Piyasa aslında bunu fiyatladı. Şu anda altına baktığımız zaman ons altına biraz yükselmiş gibi görünse de aslında az miktarda da olsa eksideydi. Şu anda biraz toparlanmış gibi görünüyor. Bu toparlanmasının nedenlerini de aslında sizinle paylaşacağım ve toparlanmasını bekliyorum aslında. Diğer gelen veri işsizlik haklarından yararlanma başvurusu. Aslında Fed'in çok dikkat ettiği istihdam tarafıyla ilgiliydi. Beklentilere çok yakın geldi ve hatta beklentinin altında geldi. Bu da iş gücünde az da olsa soğuma olmadığını, ekonominin, reel kesimin istihdam yaratmak konusunda güçlü olduğunu gösteriyordu. Fakat dediğim gibi diğer veri büyüme rakamlarının oldukça yüksek gelmesi, 3.3 beklenirken %3.8 gelmesi bir enflasyonist baskı yaratabilir düşüncesiyle piyasalarda türbülans oldu. Altın da bundan nasibini aldı aslında, faizler yüksek kalacak diye, fakat sonrasında toparladı.
Aslında piyasaların dengesini geçtiğimiz gün Powell bozdu. Arkadaşlar konuşmasında şöyle bir şey söyledi. Dedi ki bu çok kritik bir cümleydi. Hisse senetleri oldukça yüksek seyrediyor dedi. Bu minvalde bir cümlesi oldu ve bu cümleden sonra borsa tarafında bir düşüş gördük ABD borsalarında. Bu sıkıntılı bir durumdu ve bugün gelen büyüme rakamları yüksek gelmesiyle birlikte bu düşüş trendi devam etti arkadaşlar ve sanki daha da devam edecek gibi duruyor. Ne zamana kadar? Bana sorarsanız arkadaşlar önümüzdeki hafta yani 3 Ekim'de istihdamla ilgili veriler var. Bu istihdamla ilgili veriler nedir? Tarım dışı istihdam verisi var. 3 Ekim'de saat 15.30'da gelecek. Fed buna dikkat ediyor. Eğer ki istihdam gerçekten soğumaya devam ederse, beklenenin altında bir istihdam verisi gelirse o zaman Fed faizleri indirmeye devam edecek. Ama beklentinin çok altında gelirse de zaten resesyon fiyatlaması olacak. Borsalar tekrar düşecek. Çok kritik. Önümüzdeki hafta 3 Ekim gerçekten çok kritik arkadaşlar. Sonra yine istihdam tarafıyla ilgili işsizlik oranları gelecek. Bir önceki ay %4.3'müş. Bakalım bunun üzerinde bir işsizlik oranı gelirse yine çok sıkıntı olacak. İşsizlik artıyor ve bu yüzden faiz indirimleri devam eder anlamı taşıyacağından dolayı kıymetli metaller ve borsalar için iyi olacak. İşsizlik oranları beklenenin üzerinde gelirse, 4.3'ü aşarsa, gerçi şu anda beklentiler görünmüyor burada ama beklentinin üzerinde bir işsizlik oranı gelirse o zaman Fed faizleri indirecek. Bu da kıymetli metaller ve borsa tarafına yarayacak, anlamı taşıyacak. Ama beklentinin altında bir işsizlik oranı gelirse o zaman da Fed iş gücünde de bir şey yok, gayet olumlu, hatta işsizlik oranlarında bir düşüş var deyip faiz indirim sayısını düşürebilir veya 2 faiz indirimi beklenirken 1 faiz indirimi yapabilir. O zaman da borsalarda ve kıymetli metaller tarafında düşüşleri görürüz. Hem bugün gelen veriyle hem de az önce söylediğim gibi geçtiğimiz gün Powell'ın konuşmasıyla birlikte türbülansa uğrayan ABD borsaları bugün de devam ediyor demiştik. Düşüş gerçekten hala devam ediyor. İsterseniz bir bakalım. %0.69 şu anda 70 oldu S&P ekside, Nasdaq %0.60 ekside, Dow Jones %0.43 ekside, Russell 2000 %1.16 ekside. Şimdi buradan bir çıkış oluyor. Para çıkışı oluyor. Gelelim Bitcoin tarafına. Buradaki düşüşler daha da sert. 109.676'ya kadar gerilemiş. %3.61 geri çekilme var. Ethereum'da %7.46, Solana'da %9.05, XRP'de %6.42. Büyük bir türbülans var. Çok sert düşüşleri görüyoruz kripto paralar tarafında. Borsa tarafında ABD'de düşüşler var. Peki bu para nereye gidecek?
Yani bu paranın bir yere gitmesi lazım. Buradan çıkan para nereye gidiyor? Bakalım dolar endeksine. Dolar endeksi yükselmeye devam ediyor. 99'a doğru gidiyor arkadaşlar. 98.55, %0.69 yükselmiş. Dolar endeksi yükselirken ons altının, ons gümüşün geri çekilmesi lazım. Onun da yükseldiğini görüyoruz. ABD 10 yıllıkları %1.06 yükselmiş. Burada çok büyük bir gariplik olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dolar endeksi yükseliyor. ABD 10 yıllıkları yükseliyor. Fakat ons altın yatay pozitif %0,08 yükseliyor. Aslında sert bir düşüş olması gerekiyor. Ons gümüşe bakalım. Ons gümüş %2.15 artıda, 44,85 dolarda. Bir terslik var. Para nereye gidiyor? Bu soruyu biraz değiştirelim. Para nereye gidiyor diye sormayalım. Para nereye gitmeli diye soralım arkadaşlar. Para bence kıymetli metallere gitmeli. Altın tarafına gitmeli. Şimdi bir balon olduğu düşünülen ABD borsaları var. Bunu üzeri kapalı olarak Powell'dan duyduk. Dedi ki aşırı yükselmiş bir ABD borsaları görüyorum dedi. Paranın buraya gitmesi sakıncalı olabilir. Çok volatil bir piyasa olan kripto paralar piyasası. İşte Bitcoin'idir, altcoin'idir. %10'a yakın düşüşler var. Az önce baktık. Para buraya gider mi? Para buraya da gitmez. Yani para akıllı bir paraysa buraya da git. Para tahvillere gider mi? Faizlerinin yükseldiğini görüyoruz. Eğer ki talep olmuş olsaydı ABD 10 yıllıklarına faizlerinin düşmesi gerekiyordu. Bir çıkış olduğunu görüyoruz ABD tahvillerinden de. Bu para eninde sonunda kıymetli metaller tarafına gitmek zorunda arkadaşlar. Altına gidecek, gümüşe gidecek, işte kısmen paladyuma gidecek, platine gidecek ama bu paranın bu az önce saydığımız ABD borsalarına, kripto paralara gitme ihtimalinin düşük olduğunu görüyorum. Bu yüzden her zaman söylediğim gibi bir düzeltme olsa da, bir geri çekilme olsa da buraları alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var. Altınlarımızı satmamak konusunda düşüncelerim hala devam ediyor. Fakat düşüşlerde de alım olarak değerlendirmeliyiz. Şimdi ons altından takip edip gram altında yatırım yapmak daha mantıklı. Çünkü dolar TL'den bir destek gelmediği için gram altın onsa bağlı olarak yükseliyor, onsa bağlı olarak düşüyor. Ons altında 3700 doların altına gelmediği sürece düşüşler başladı, sertleşecek diyemeyiz. 3700 doları çok dikkatli takip etmeliyiz arkadaşlar. 3700 doların altına geldiğinde düşüşler sertleşebilir. Alım için uygun seviyeler 3700 doların altıdır. Buralardan kademeli olarak maliyetlenilebilir. Gram tarafına baktığımız zaman altında biliyorsunuz 5000 TL'nin üzerinde artık düzeltmeler gelebilir diyorduk. Ne dediysek oldu arkadaşlar. Kanalımızı eğer izlemiyorsanız, abone değilseniz bu sizin kaybınız olarak karşınıza çıkacaktır. Eğer buraya kadar izleyip abone olmayan arkadaşımız varsa ve kanalımızın yararlı olduğunu düşünüyorlarsa abone ol butonuna basıp bildirim zilini de açmaları kendilerinin menfaatinedir. Burada da geri çekilmeler biraz daha olabilir ama az önce saydığım sebeplerden dolayı Paranın dönüp dolaşıp geleceği yer altındır arkadaşlar. Gümüştür. Dünya merkez bankaları altın topluyor. Altın ETF'lerine talep gün geçtikçe artıyor. UBS'in haberini bir önceki videomda size anlattım. Altın yükselmeye devam eder diyor. UBS çok büyük bir İsviçre yatırım bankası. Gümüş. Gümüş biraz daha sağlam duruyor. Gümüşün talebi aslında üretimi karşılamıyor. Böyle bir avantajı da var ama gümüş piyasası sığ bir piyasa ve çok fazla manipülasyona açık bir piyasa. Bu yüzden burada dikkatli olmak gerekiyor. 45 doları geçerse de yükselişleri hızlanacaktır. Bu aralar bir önceki videomda da söyledim. Hem Çin tarafında hem Endonezya tarafında bakır üretiminde sıkıntılar var. Gümüş de biliyorsunuz bakırın yanında çıkan bir metal olduğu için belki de bir darlık olabileceği endişesiyle buradaki fiyatlamayı gümüş tarafında görüyoruz. Ama paranın yönü altın ve gümüşe doğru olacaktır. Bir düzeltme olabilir. Belki de bu gelen verilerle düzeltme yarıda kesilip tekrar bu tarafta yükselişleri altın ve gümüş tarafında kaldığı yerden görebiliriz arkadaşlar. Fakat 3 Ekim Cuma günü çok çok önemli. Az önce anlattığım seviyelerin görülmesi, gelecek verilerin altını yükseltecek mi, düşecek, düşürecek mi yönde olması önemli olacak. Burayı yakından takip etmeniz sizin menfaatiniz icabınadır arkadaşlar. Hani dedim ya, gram altın ve gram gümüş için takip edecekleriniz ons altın, ons gümüş olsun. Çünkü neden? Gram altında, gram gümüşte dolar TL ile de besleniyor, destekleniyor. Ama gördüğünüz gibi %0,06 bir artış olmuş. Sadece ons tarafını takip ederek bu aralar belki ileride dolar TL kuru yükselecek. Her gün serbest bir dalgalanmada olacak. O zaman takip edeceğiz. Dünyadaki ve içerideki gelişmelerle dalgalanan bir dolar TL kuru olduğunda dolar TL'ye bağlı olarak da yorumlar yapacağız. Ama şu anda gram altın ve gram gümüş için sadece ons tarafını takip edeceğiz. İşte gördüğünüz gibi Bitcoin tarafında ve altcoin'lerde türbülans devam ediyor arkadaşlar. Hiçbir zaman güven vermeyen bir enstrümandır bana Bitcoin ve diğer kripto paralar. Zaman zaman çok aşırı düşüşlerde alırım, %20 karı görünce satarım. Katıl tarafında takip eden arkadaşlarımız varsa %25 sanırım bir karla Ethereum'a girmiştik, sattık, çıktık. O günden beridir de Bitcoin tarafında değiliz. O Bitcoin'i sattık, %20 karımızı cebimize koyduk. Onun yerine gümüş almıştık arkadaşlar. Borsa tarafında yarın farklı hareketleri görebiliriz. Bu akşam Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Trump bir görüşmeye başladılar. Bunun sonucunda ne tür gelişmeler olacak, açıklamalar ne yönde olacak ve borsayı bakalım yukarı yönlü tetikleyebilecek mi? Bunu takip ediyor olacağız. Tabii borsa tarafında güzel haberlerle birlikte sert yükselişleri görürsek bu sefer de darphane altın sertifikasında hem ons altının düşmesiyle hem de borsa tarafındaki sert yükselişlerle düşüşleri görebiliriz. Onu da takip etmenizde fayda var. Evet, piyasalarda bu türbülans olurken bakalım beklenti ne yönde? Fed Watch'tan bir bakalım piyasalar neyi fiyatlıyorlar? İndirim olarak 25 baz puan bir indirimi yüzde kaç olarak fiyatlıyorlar? %85,5. %14,5'da pas geçer diye fiyatlıyor piyasalar. Şu anda böyle indirim olacak yönünde fiyatlama var ve 25 baz puan bir indirim olacak yönünde fiyatlama var. Ama önümüzdeki hafta Cuma günü tarım dışı istihdam verisi ve işsizlik oranları verisiyle burada değişiklik olabilir. O gün çok önemli, takip ediyor olacağız arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün gelen verilerin yorumu bu ve bundan sonra da neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Siz paranın yönünün neresi olacağını düşünüyorsunuz? Yani bu para Bitcoin'den, altcoin'lerden çıkıyor, ABD borsalarından da çıkıyor. Bu para nereye gidecek? Ben altın ve gümüşe gidecek diyorum. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Hepinize de mutlu bir akşam diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.